Ertuğrul beni bulamaz ki.
Mısırlarda hiç kimseye göstermiyor.
Ertuğrul. Evet, mısırlar. Bir on beş gün sonra gelsek herhalde mısır yerdik ama erken mi geldik acaba ya?
Şu diğer taraftakiler iyi.
Ha?
Şu ilk baştakiler güzel.
İyi mi? Ama olmamış bunlar daha ya.
Bunlar
Biraz daha var. on on beş gün sonra var ya. Tüh. Neyse on beş gün sonra bir daha mı gelelim? Ne yapalım?
belki on beş güne müşterimiz gelir alır, biz beraber geliriz abi.
Gelinmez. Olabilir. Evet, belki bir müşterimiz çıkar. Gelir burayı alır. O zaman gelir müşterimizle beraber yeriz ama almak kaydıyla.
Evet.
Yani almıyorsanız mısır yok kardeşim. Öyle bedavaya mısır yok, değil mi?
Evet.
Bir şey alacaksınız. Evet değerli dostlar, yine Bursa, Bursa'dayız. Bursa Mustafa Kemal Paşa'dayız. Üçbeyli köyünde, köye iki buçuk kilometre mesafede iki bin üç yüz metrekare kadastrol yoluna cepheli sulama suyu olan, sulama suyu olan devletin su sistemi var. Kanaldan su alınabiliyor. Yerimiz bu alan. Resmi kadastrol yol burası. Malzeme atılmış, arabayla geleceğiniz bir yol bu şekilde. Yerimiz mısır ekili bu alan. Evet, iki bin üç yüz metrekare ovada, ovada bir tarla burası. Ovada bir tarla. Etrafında mısır tarlaları var. Tabii o mısırlar daha önce ekildiği için daha büyük. Bunlar daha geç vakitte ekildiği için daha küçük. Bir ay sonra, on beş gün sonra bu, bu aynı şekilde bunlar da olur. Evet, güzel, verimli bir toprağa sahip. Verimli bir toprağa sahip. İlçeye çok yakın. dört kilometre ilçeye, ilçe merkezine dört kilometre, köye de iki buçuk kilometre Üçbeyli köyüne tarihi bir eski bir köy. Resmi kadastrol yolu var, suyu var. Daha ne olsun, değil mi?
Evet.
Yani yol, en önemli şey yol ve su, değil mi?
Evet abi. Evet.
Yol ve su oldu mu hayat var.
Ya elektrik mesela yok. Çoğu müşterilerimiz elektriği soruyor.
Evet.
Elektrik yani almak da zor. Maliyeti çok yüksek.
Yani.
E, ama güneş paneli ucuza mal oluyor ve yetiyor.
Yani. Ya zaten tarlalarda böyle bir şey yapayım, ufak bir şey koyayım, tarlamla ilgileneyim diyenler için zaten kışın kimse gelmiyor. E yazın da güneş paneli idare eder zaten. Burada kışın kalmaz, kimse kalmaz tarlada. Çünkü tarla burası, kışın zor olur yani. Olmaz, şartlar zor yani. Karı var, yağmuru var, tarla çamurlu, yollar çamurlar. Ne yapacaksın kışın?
Evet.
Yani ısı ısıtma sistemi, yani ya köyden bir yer alacaksınız, tarlaya gelip gideceksiniz.
Ya da ilçe merkezinde bir kiralık yer tutacaksınız, geleceksiniz buraya. Gündüzleri gelip çalışacaksınız, akşam evinize gideceksiniz. Veya yazları bir ufak bir konteyner koyacaksınız, bir şey yapacaksınız. Arada bir burada kalacaksınız veya yazları komple de kalınabilir, sorun olmaz. Kışın da gideceksiniz. Yani mesele bu. Yani çok böyle dallandırıp budaklandırmaya da gerek yok. Her şeyin bir pratiği vardır. E, küçük yerler, küçük araziler, küçük tabii e, rakamsal olarak arazi büyüdükçe fiyat da büyüyor. Küçük arazilerde fiyatlar küçük oluyor. Herkes bir yer alıyor. İki dönüm, üç dönüm, bir dönüm yer alıyor. Görmeden yer arıyorlar, alıyorlar. E, sonra dağ bayır alıyorlar. Al başına bu sefer işin içinden çıkamıyorlar. yüz liraya, iki yüz liraya iki dönüm, üç dönüm, dört dönüm yer aldık, ucuza aldık diyorlar ama dağ bayır hiçbir şey yapamazlar. Sadece tapu almış olurlar. İşte böyle yerler, e, vasıflı yerler, suyu olan, yolu olan yerler. Bu tarz yerlerde her şey yapılır. Alın, hem yatırım yapın hem de istediğiniz gibi gelin kullanın burayı. İstediğiniz zaman, istediğiniz her şeyi yapın. Meyve bahçesi yapın, sebze ekin, burada kalın, burada yaşayın. Her şey olur çünkü su, yol yakın. E, hepsi içinde zaten, dibinde. Evet, burası bizim tarafımızdan satılacak. Anlatmaya, çok anlatmaya gerek yok. Dümdüz bir yer. Yerimiz tam bir kare gibi bir yer. Bu alan bu, bu şekilde mısır ekilmiş bir yer. Ovada kurulmuş bir yer. Resmi yolu olan. Arabayı da oraya bıraktık. Zaten araba buraya kadar geliyor. Evet değerli dostlar, bakalım bu tarla, bu güzel tarla kimin olacak? Bugünlük bu kadar.
Sana bir uygarlığı getirdim, anlamadım. Yavuz kahramanları, şiirin burçlarını, ayak ucuna koydum gecenin saçlarını. Urganmış boynumda taşıdığın gerdanlık, sana hükümdarlığı getirdim, anlamadım. Sevda suya karışır, sızar kan dağlarına, köpüren yüreğimde zıpkınlanır umutlar. Yüzün tunç gibi çöker ülkemin bağlarına. Irmaklar bilmediğin kadar hülyalı akar. Her vadi bir yanıyla senin yüzüne bakar. Bir yanında münzevi hıçkıran Leyla kuşu. Sen henüz tanımadın sevda denen yokuşu. Sen henüz yorulmadın yokuşta devler gibi. Yıkılmak üzere olan çaresiz evler gibi. Sen henüz vurulmadın uçarken göklerinde. Sen henüz bir oltaya takılmadın derinde. Karalar bağlamadın, beni anlayamazsın. O kalp sende oldukça gülüm ağlayamazsın.